Çok Güzel Hareketlere hoş geldiniz.
Ben Ozan.
Ben de Pozitif Melo.
Arkadaşın var mı?
Gel buraya. Kavgaya adam mı çağırıyorsun?
Arkadaşlar o Yogi Hacı. Yedi yıldır sessizlik yemin ettiği için konuşamaz.
Nasıl içine attıysa balon balığı gibi şişmiş.
Bugüne kadar gördüğüm en iyi kobra duruş.
Sağ olun hocam.
İsmi ne senin?
Murat.
Bundan sonra senin adın Kobra Murat oldu.
Ya hayır ya! Sen benim kredi kartımı al bugün. A V M kapanana kadar da gelme.
Babacığım ben de arkadaşıma gidebilir miyim?
Sen git direkt Merve'lerde kal.
Dokuz numaradakilerin oğlu da altına işemiş. Ne? Kız kaç yaşında ki o? Biraz daha büyüse aynı Şükrü abi.
Zil diyenler.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da.